Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım şeyleri deniyoruz. Yorumlarda en çok bunu gördüm. Aşırı derecede merak ettim, aldım. Ben bunun klasiğini, standartını çok seviyorum. Dark'ı da bir önceki videoda denemiştik. Şimdi bunu deneyeceğiz. Daha önce hiç tadına bakmadım ama yalan. iki dakika önce baktım. Depolama alanım dolmuş. Dondurma bu arada erimiş. Yani bütün vukuatlar bu videoda. Tadına birlikte yeniden bakıyormuş gibi yapacağız. Yani ilk defa tadıyormuş gibi. Bu arada hakikaten söylüyorum. Yani net. O kadar güzel ki. Yani sizin tavsiyenizin üzerine aldım. Hakikaten çok beğendim. İçini dışını böyle tam anlamıyla göstermek isterdim ama olmadı. Ama bir kere daha yeriz, söz veriyorum. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Hemen deneyeceğim. Ben bu dondurmaları alalı yaklaşık olarak iki hafta oldu. iki haftada dolapta bekliyorlardı. Bu hale gelebileceklerini tahmin etseydim başta yerdim. Şunun tipine bir bakın yani. Ama yine de deneyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Bu da Golf'ün Whoopie'si. Yazık ya. Şunlara baksana da. Kıyamam. Ama yerim. Güzel. Dondurma zaten çok güzel de. Güzel. Hemen böyle. En pahalısı buydu. Kesin bu da erimiştir. Bakmadım. Bakamadım. Sanıyorum erimiş. Çok güzel açılış yaparım bilirsin. Antep fıstıklı. Ne diyor? Çikolata fıstık kadayıf diyor. Yani Dubai çikolatası vibe'ında bir şey yiyeceğiz. Pişmaniye benzetmişim dondurmayı. Yani bilemedim ya. Bu herhalde benden kaynaklı bir sebeple tadı hiç güzel değil. Hmm. Bunu ben içinden geçmişim. Hemen diğerine geçiyorum. Bununla devam edeceğiz. Tam bir badem bağımlısıyım Magnum'da ama bunu daha önce hiç denedim. Limon ve ahududu diyor. Tadına bakacağız. Bu da bozuldu. Tipine güzel bir şey beklemeyin kesin. Yani birine olan hepsine olur. Evet, dondurmamız böyle çıktı. Boş ver, tadına bakalım. Hmm, çok güzel. Tatlı ekşi. Hmm. Güzel. Biraz yampir yumpir tipi ama güzel. Hemen diğerine geçeceğim. Şimdi de bununla devam edeceğiz. Dondurmalarım bitti. Böyle bir şey yazıyor işte ya. Sugar şigir. Okuyayım da gluten free queen monkey. Ne diyor abi? Tadına bak. Eee, kurabiye bu. Hmm, kurabiyeymiş şöyle. Tadı.
Güzel. Sanki diyet atıştırmalığı gibi ama. Güzel. Kraker gibi. Kurabiye gibi. Arada bir şey yani. Hemen gene içiyorum. Bununla devam edeceğiz. Çilekli süt burger. Normalde ben bunun klasik olanını yedim. Çok da yükselmedim. O yüzden çilekli de hiç alma gereği duymadım. Bugün bir şans vermek istedim. Açıp geleceğim, tamam mı? Açtım, tadına bakacağız. Yok ya. Evet, ben beğenmedim ya. Bu hiç mantıklı değil. Meyveli yoğurtla ekmek karıştırmışsın gibi. Hemen diğerine içiyorum. Bakın Carmen ne yapmış? Hindistan ceviz badem topları. Bademli Hindistan cevizi topları. Sorry. Tadına bakacağız. Hindistan cevizini çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Her seferinde söylüyorum. Şöyle üç adet var içerisinde. Tadına bakacağız. Bak bir tipine. Bu biraz çıplak kalmış. İçini size göstermedim. Benim bu bencillik şaka mı? Of ya. Bir bak bir. Bak inanılmaz güzel. Hmm. Çok güzel. Mük. Hemen diğerine. Çektiğim video devamı yani. Depolamanın dolduğu için tamamen gitti. Yeniden deneyeceğiz. Şöyle bir çikolata buldum. Marka Şölen, adı Crazy. Tadına baktım az önce. Yorumlamıştım da. Çok da güzeldi. Kırılmış falan, onu da anlattım size. Bir çikolata da alabileceğiniz verimi alabilirsiniz ama bayılmadım demiştim. Hemen diğerine geçiyorum. Kendime şöyle bir çikolata aldım. Bayram şekeri. Marka Karamio. Zaten daha önce Karamio yemeyen bence yoktur. Ben de yedim. Ama bayram şekeri olanını yemedim. O yüzden bunun tadına bakacağız. Açmış da bulundum yine az önce. Hadi. Tipi çok tatlıydı. <laughs> Çok kalori aldım. Bunun yarısını yemeyeceğim. Hemen diğerine geçiyorum. Ve müptelası olduğum Coco Star. Bayılıyorum buna. Açmış bulundum. Yemiş de bulundum. Ama bir daha yiyeceğim. Sorun değil. Şöyle bir tipi var. Coco Star yedim daha önce. Bayram şekeri olanını yemedim. Tekrar söylüyorum. Hemen çok hızlı bir yorumumu da yapayım. Gerçek bir Coco Star var ya, bu tekli. Onun hissini vermiyor ama Coco Star Coco Star'dır bizim için. Bir annedir bizim için. Benim deneyeceklerim bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.